Merhaba Akıyoruz ailesi, ben Akın arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'a güncelleme geldi, hemen göreceğiz. İlk olarak kapağı değiştirmiş Brawl Stars'ın, gördünüz. Ama olayımız bu değil arkadaşlar, olayımız bakın bunlar. Harita oluşturup Brawl Stars'a atabiliyoruz. Herkes sizin haritanızı oynayabiliyor. Ama oylar size gelirse bunu büyük YouTuber'lar kapacak arkadaşlar. Bir harita yapacaklar. Oyuncularına diyecekler bana oyla, bana oyla. Adamlar da oynayacak onlara ve onlar da buralara çıkacak arkadaşlar. İlk başı bu. Yarışmaya katılan arena oyuncuların oluşturduğu haritaların oyla ve bu haritalarda oyna. Oyla diyor ve haritalarda oyna diyor. Evet. Yarışmanın kazananı en çok oy alan haritalarda oyna. Evet. Arkadaşlar bunu büyük YouTuber'lar yapacak dediğim gibi, bir değişiklik buydu. Üstüne bir de harita oluşturucuda arkadaşlar bir şey çıktı bakın. Hemen bir harita oluşturalım. Adı Akıyoruz YTB olsun. YTB. Tamam arkadaşlar. Şimdi de göstereceğim size. Her şeyi söyleyeceğim arkadaşlar size. Kaçırdığım bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada 2 gündür video gelmiyor. Nedeni şey arkadaşlar. Bunların mesafeli olma nedeni ışınlanmamız arkadaşlar. Işınlanıyoruz artık. Bunları da sizler görebileceksiniz. Arkadaşlar kaçırdığım bir şey varsa özür dilerim. Sizler de söyleyebilirsiniz. Kaydet dedik. Çıkalım hemen haritamıza girelim arkadaşlar. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Geldiği gibi direkt videosunu çekiyorum. Biraz geç atabilirim ama. Evet. Dostluk savaşını oluşturduk. Şimdi yaptığımız haritaya hızlı bir şekilde geçelim. Akıyoruz YTB neredesin? Burada. Tamam, güzel. Şimdi şunları kapatıyoruz. Bakalım. Bir botla gireceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu arada sizlere bir şey söyleyeceğim. Bakın kulübüme gelmeyi unutmayın. Kulübü de göstereyim. 434.000 kupayız, gelmeyi unutmayın. Evet, girdik hemen oyunumuza. Bu arada Amber'a da nerf gelmiş arkadaşlar. Benim bilmediğim pek çok şey vardır. Çünkü ben direkt başladım arkadaşlar. Sizler de söyleyebilirsiniz onları bana. Evet. Şimdi bakın. Hani bu ödül avında falan vardı ya, bu ışınlanabiliyordunuz. Artık burada da var arkadaşlar. Sizi bilgilendirdiğim için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler zaten biliyorsunuzdur ama like atıp abone olursanız çok sevinirim. 500 aboneye geçtik. 2 gündür video atamıyordum çünkü video konusu bulamıyordum. Video konusu da yazabilirsiniz arkadaşlar bana. Evet. Işınlanmalar da bu şekilde. Bunların her birinin ayrı bir özelliği vardır. Siz yazabilirsiniz renkleri çünkü çok farklı bildiğiniz üzere. Amber arkadaşlar eskiden daha fazla vuruyordu. Amber'a buff gelmiş. Eskiden 400 vuruyordu bir atışı. Şimdi gördüğünüz üzere 200 küsür vuruyor. Gördüğünüz üzere eskiden daha fazla vuruyordu. Kaçırmış da olabilirim, bilmiyorum. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Öldürmüyor. Amber artık işe yaramaz arkadaşlar. Yarar da buff gelmiş arkadaşlar. Tam da bana çıktığı sırada. Evet. İyi bir video oldu. Size değişiklikleri sunmaya çalıştım. Bu arada yeni karakter gelmedi. Güncelleme bundan ibaret. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kaçırdığımız bir şey var mı? Buradan bir bakayım. Kaçırdığımız bir şey yok arkadaşlar. Like atıp abone olursanız sevinirim. Görüşürüz. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın Akıyoruz ailesi. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.